Arkadaşlar, Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Bugün geceden beri böyle yağmurlu bir hava. Yağmurlu hava olduğu için bugün kayanın başına çıktım. Sarıkaya'nın başındayım. Buralarda her zaman da belirttiğim gibi çamur olmaz. Düz. Koyun böyle dalgalı yayılmaz. Koşay! Şimdi şuralara eğlenir. Buralarda karnı doyurur. Bir yağmur geliyor yine. Ah! Bahardan beri buralara davar gelmediği için ot olduğu gibi duruyor. Ot çok. Yağmur tuttu, Kızılırmak'ın üstünden ağrı. Çisenti geliyor arkadaşlar. Telefonda depolama alanı dolu diyor. Video çekerken kesiyor. Arkadaşlar, kanalımıza destek olalım, yorumlarda bulunalım. Sizlerden ricam. Paylaşımlarda bulunalım. Daha geniş kitlelere yayılması açısından. Yani bir telefon almamız gerekiyor. Bu telefon sıkıntı yaratmaya başladı. Onun için telefon almamız için de destekleriniz şart arkadaşlar. Telefonlara da güç yetmiyor zaten. Maşallah en dandik telefon 20 lira. Arkadaşlar, koyuna tuz, Koyunun ihtiyacı varsa, yani ot yesin, ben tuzu dayayayım, ot yesin anlayışından çok koyunun ihtiyacına göre tuz vereceksin. Özellikle havaların serin dönemi, baharın otun bollandığı dönem, koyun biraz toparladığı dönem, böyle baharın çıkınca koyun toparladığı dönem tuz iyi olur. Ama koyunun ihtiyacı değil de koyuna sürekli tuz dayama yaparsanız koyun iyi olmaz. Yani tuzu bazıları koyun etleneceğini zannediyor tuzuna. Koyun tuzuna etlenmez arkadaşlar. Özellikle böyle serin havaları seçeceksiniz tuz vermek için. İkide bir tuz vereyim de koyunun karnı büyüsün mantığından değil de koyunun ihtiyacına göre tuz vermek gerekiyor. Arkadaşlar güzel geldi yağmur. Herhalde video uzun çekemeyecek çünkü yağmur yağıyor. Telefon zaten sorunlu. Onun için kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Çay!